Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber CraftRise'da Bedwars oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar hemen video geçmeden önce söylemek istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an yüz on yedi aboneyiz. Sadece üç abone sonra yani yüz yirmi abonede oda vlogu çekeceğim ve iki yüz abonede gerçekten çok çok harikulade bir texture pack yapacağım ve sizlere vereceğim. Ondan dolayı arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ve sizlerden like istiyorum yine arkadaşlar, dediğim gibi, çünkü arkadaşlar videolarım izlenmiyor. Bana like atarsanız çok mutlu olurum. Zaten siz dediklerimi yapıyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Çok sıkmayayım, isteyen olma, isteyen olmaya da bilir arkadaşlar, yani zorlama yok. Ben sadece sizin olmanızı istedim yani. Hop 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 yetti şey yetti yetti tamam. Sen sana kaplamana kim izin verdi dayı? İki sağ solumu çaktım. Hadi kırıl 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 kırıl, doğmadan kırılman lazım, doğmadan kırılman lazım. Kırdım kırdım. Gel bakayım, gel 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 gel. Hadi bakayım arkadaşlar. Biraz zor bir eleme oldu ama eledik yine. Yani bayağı video denedim. Bu videoyu yani yani bir tane daha part denedim. Belki hani bu videoda ikisini de görürsünüz. Belki önceki partı da eklerim buraya. Bilmiyorum yani şu an yeni video mu çekeceğim yoksa çek, e, videoyu devam mı edeceğim yani. Tam benim anlamadım, ben bilmiyorum şu an ne yapacağımı çok. Ortaya kimse gelmeden gideyim abi ben ya. Aynen. Ortaya kimse gelmemiş, hemen bir elmas set falan çekmem lazım. Allah düşüyorduk az kalsın. Az kalsın düşüyorduk. Ortada aman aman loot tabii ki de yok. Ama olsun, hiçbir şey olmaz. Ve yine aynen iki saniye yine bir ortaya toplayalım. on iki tane zümrüt abi. Tadından yenmez. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Elmaslarımız da var şu an. Arkadaşlar geri gidelim elmasa. dört tane de burada çıktı. Bununla da arkadaşlar koruma mı çekelim yoksa kılıç mı çekelim? Bence arkadaşlar bir kılıç şey yapalım. Korumayı sonradan hallederiz. Koruma yapılacak iş yani. Hemen bir keskin kılıçlar şeyini geliştirelim. Elmas set, elmas kılıç hemen bir diyelim. Bir de biraz şey almam lazım. Çünkü çok az şeyimiz var. Bloğumuz var. Hemen bloklarımızı birleştirelim. Hop. Şunu da atalım abi. Şunu da atalım. Tamam. Biraz da altın elma almamız lazım. Altın elma da alırız abi. Altın elma alması sorun değil.
Hop, hop, tamam. Şimdi arkadaşlar yine bir el ortayı toplamak istiyorum. Bayağı geliştikçe gelişesim var. Çünkü bu videoyu salmak istemiyorum. Bu videoyu atmak istiyorum. Evet, ortayı bir eleman toplamış abi. Toplamaya da devam ediyor. Şuradan yersin. Hadi bakayım. Geldi mi? Bana saymadın mı? Çok iyi. Bu elemanın bir yatağını yiyelim abi. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, bunun bu elemanı da eledik. Arkadaşlar gerçekten kılıç güncellemesi <laughs> bayağı işimize yaradı. Ay güncelleme diyorum ya. Kılıç geliştirmemiz, yani şartması geliştirmemiz gerçekten çok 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 işimizi gördü, işimize yaradı. Burada iki tane daha şey varmış, elmas. Burada bir tane daha var. Bir tane daha olacak hemen. Şey çekeceğiz tabii ki. Bu eleman elmas şey olmamış. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Gel dayı. Tek vuruş çok iyi. Ve on tane şey. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. İki tane de burada var. İki tane daha olacak büyük ihtimal. Biz yani bu oyunu biraz daha garantilemiş gibi olacağız. on iki. Bir tane daha ver, on üç olsun. O da şey olsun. Nazar boncuğu bir tane. Nazar boncuğu olmuyor aslında ama neyse arkadaşlar, biraz heyecan yaptım. Çünkü uzun zamandır hile olduğu için hani güzel bir şey keyfi de yaşayamıyorsunuz. Hani bu videoyu çekmek, çıkartmak istiyorum. Koruma iki olduk. Bir tane daha var mı? Bir tane daha olmam. Bir tane daha yok işte, o sıkıntı. Şu yedi tane bırakalım da ölürüz falan. Hiç uğraşamam yani. Sarıyı da bitiresim var. Sarı, sarı gel sarı. Sarı, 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 sarı. Sarı bir tane bana verdin mi o elmasları? Evet, çok iyisin diyeceğim de bu benim elmasları almış zaten. Ne yaptın sarı sen? Ver koruma üçü de çekelim arkadaşlar. Biraz dokunulmaz olalım. Altı zümrütümüz var. Hemen şöyle bir şey mi yapsak? Görünmezlik alalım, bir de ender incisi alalım. Tadından yenmez değil mi dostlar? Arkadaşlar Allah. Allah Allah Allah. Arkadaşlar her şey Allah. Arkadaşlar o kadar iyi Müslümanım ki her cümlemde bir Allah dedim yani. Neyse arkadaşlar, böyle yeni şeyleri oyunla şey yapmayalım. Dayı sen kim? Sen ne yapıyorsun? Hop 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 hop. Hadi bakayım. Şunu ver bana. Şunları ver. Şunu da ver. Sen de gel.
Hop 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 hop. Düşmedin. Niye düşmedin? Niye düşmedin? Ee, biraz ben de anlamadım. Ama blok P V P'si atacağız herhalde. Bak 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 bak. Hadi bakayım. Hop. Hadi bakayım tek vuruş. Abi ben ne yapıyoruz? sekiz kill ne, bir dakika. Ben bu böyle bir şey, bir dakika oğlum. Korkmaya başladım. Ya, sakin olmamız lazım arkadaşlar. on iki tane şeyimiz var. Bunları iyi değerlendirmemiz lazım. Ve inşallah düşmeyiz. Makrocu. Ne diyorsun oğlum, ben makro değilim ki. Ya, iz, yani videomu izlesin abi yani. İzlesin, ben yedi C P S sekiz C P S yapıyorum. Tek iyi olduğum yer aim yani. İyi aim alıyorum. Başka bir şeyim yok. Hop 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 hop. Hop hop hop. Tamam. Hop şunları sal abi. üç tane ender incimiz var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hop. Vuramadım. Tek vuruş mu? Tek vuruş mu? Tek vuruş, evet. Hop. Bir dakika, bir dakika. Tek vuruş. Tamam, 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 tamam. Bana bir şey getirmemişsin. Bak ayıp etmişsin orada. Bana neden bir şey getirmiyorsun? Adam sayesinde nerede? Adam sayesinde koruma üç olduk yani. Koruma sıfırdık. Hop hop hop. Maviye salsam salacağım iki dakika abi. Sarıya gideceğim. Hop. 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 Hadi bakayım. Abi ben bir şey değilim ya. Ben hile falan değilim abi. Ben hile diyorsunuz ama hile değilim ben. Hop. Bedeni yedim. Ya şeyi yedim. Altın elmamı yedim. Hop, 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 hop. İki sağ sol tek vuruş. on iki kill ne oğlum, ben ne yapıyorum? Hemen şeye geçelim. Hop atalım şeyimizi. Atamadık. Şimdi böyle bu gider. Gitti tamam. Hop. E, Mavişko'ya gidelim. Mavişko benim şeyime gelmez. Aha Mavişko'yu yakaladım. Hop. Lan sen nereye elmas set oldun?
İki sağ solumu çaktım. Abi ay hayır, yavaş kırma ne ya. Hop, koruma üçüm kardeş. Arkadaşlar on altı killi bir maç olacak herhalde. Raporla kanka, raporla. yedi C P S. Kanal var. Bak. Kanalım var. Var. Noobkerem. Neyse arkadaşlar, güzel bir video oldu. Adam bana hile dedi.